Rovana rê venakin, tu nêtawanî rê veke tu Qur'an. Deja çûm ketim riya Akçakale kilometre ke dudam çûn min got Xwedê zêr yer narim <laughs> sê vegerim a Urfa rarim. A Wêranşar. Min a. Ev du saet em li çîkê sekinî. Va pê Mehmet Çınar jî perîşan bûye, rezîl bûye ser rê.
Urfa Viranşehir'de yine sabahın erken saatlerinde köylüler TEDAŞ zulmüyle uyandı. Buna tepki göstermek için bir araya gelen köylülere her zamanki gibi en iyi bildikleri, tek yaptıkları şey olan gazlarla, mermilerle saldırmak oldu. Bu insanlar, bu insanlar bu topraklarda tarım dışında ne yapsınlar? Hayvancılık dışında hangi işle uğraşsınlar? Ekonomiyi zaten alt üst ettiniz. Bütün piyasaları alt üst ettiniz. Bu insanları da açlığa mahkum ettiniz. Geldik burada insanların içine gözaltı yapılıyor. Bu insanlar haklarını arıyorlar ya. Bu insanlar geçim kaynakları bundan başka bir şey değil. Artık bu zulümden vazgeçin diyoruz sizlere. Gelin uzlaşın bu insanlarla. Bir çözüm bulun bu insanlara. Bu sadece siyasi partilerin işi değil. Her türlü yetkililerin işi. Devletin asli görevidir bu. Sosyal devlet ilkesi gereği sizlerin bu insanlara bu elektriği vermek gibi bir zorunluluğunuz var. Bu insanların geçim kaynağı bu. Siz bu insanları açlığa mahkum ediyorsunuz. Ve bunu yaparak ne istiyorsunuz? Bu coğrafyada en iyi bildiğiniz şey. İnsanları diliyle mahkum ettiniz. Dilini yasakladınız. Kültürünü yasakladınız. Her türlü eylem etkinliklerini yasakladınız. Şimdi sıra neye geldi? Bu insanların geçim kaynağı olan bu tarım arazilerine geldi. Bunu yapmaktan vazgeçin. Biz bu insanların yanında olacağız. Sizin yapmış olduğunuz bu zulme her zaman karşı duracağız ve halkın yanında olacağız. Bir kez daha söylüyoruz. Ey A K P, ey TEDAŞ, bu zulmü yapmaktan vazgeçin. Bu coğrafyadaki insanların üstünden ellerinizi çekin. Bırakın bu insanlar insan onuruna yakışır bir yaşam sürsünler. Biz bu insanların yanındayız. Bu işin de peşini bırakmayacağız. Buradan bilinmesini istiyoruz. Bakın Olayın yaşandığı saatlerde ilk işimiz TEDAŞ'ı aramak oldu. TEDAŞ'ı aradık, yetkiliyle görüştük. Dedik ki bakın insanlar burada eylemsellik içerisindeler. Haklarını arıyorlar. Sizden rica ediyoruz bu sorunu çözün. Daha fazla kamusal bir sorun haline gelmesin. Ama TEDAŞ hiçbir şekilde bakacağız dedi, görüşeceğiz dedi. Bu saate kadar hiçbir dönüş yapmadılar. Daha sonra köylerden buraya ulaşmaya çalışırken bir sürü insan gözaltına alınmaya çalışılıyor. Biz bir daha sesleniyoruz. Bir daha bunu dile getiriyoruz. Bu hukuksuzluktan vazgeçin.
Vali buraya, vali buraya.
Abi diyor ki, abi TEDAŞ'a saldırsın abi.
TEDAŞ'a da gittik saat gece bire kadar aynı böyle müdahale ettik.
Alo. ولازم orta şerden.
Ha kirvem servet lav tuvan da bu çav işte. Lure. Tiş tane ilaç bu kadar. Rina ya. Ew biçare na Ali Qurnaz kirî la.
Kaçtılar kaçtılar abi, şeyler oradan aldılar bak oraya gidiyorlar.
Mesela bizim